Osiloskop verilerinin yorumlanması. Osiloskop, ekranda menünün altında bulunan grafik çizelge kısmıdır. Osiloskop, hedefin yaklaşık olarak şekil, çap, derinlik, adet ve metal veya boşluk mu yoksa mineralli bir yapı mı olduğunu gösteren yardımcı bir ekrandır. Yüzeye yakın küçük metal hedef algılaması. Yüzeye yakın iki küçük metal hedef algılaması. Biraz derinde iki küçük metal hedef algılaması. Yüzeye yakın büyük metal hedef algılaması. Osiloskop bu şekilde grafik çizdiğinde derinlik alınmaz. Alınacak sonuç sağlıklı olmayacaktır. Biraz derinde büyük metal hedef algılaması. Çok derinde büyük metal hedef algılaması. Yüzeye yakın boşluk algılaması. Osiloskop bu şekilde grafik çizdiğinde derinlik alınmaz. Alınacak sonuç sağlıklı olmayacaktır. Biraz derinde boşluk algılaması. Çok derinde boşluk algılaması. Boşluğun içinde metal algılaması. Osiloskop çizgisi düz bir şekilde ilerliyorsa algılanan yapının mineralli bir yapı olduğu bilinmelidir. Bu durumda cihazınızın zemin ayarını tekrar yapmanız gerekir. Osiloskop gerçek hedeflerde mutlaka tümsek bir sinyal çizecektir. Hedef doğrulama. Tespit edilen hedefin metal veya boşluk mu yoksa mineral bir yapı mı olduğunu teyit edebilmek için hedefin üzerinde zemin ayarı yapılmaya çalışılmalıdır. Tespit edilen sinyal üzerinde hiçbir şekilde zemin ayarı tutturulamıyor ise bu sinyal gerçek bir hedeftir. Kazı yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar.
Tespit edilen hedefe ulaşmak için sinyal boyutu kadar kazılıp, kazılan alanda tekrar hedef kontrolü yapılırsa, yanlardan gelecek etkilerden dolayı var olan hedef tekrar algılanmayacaktır. Tespit edilen alanda sağlıklı çalışma yapabilmek için görüldüğü üzere geniş kazı yapılması sağlıklı sonuçlara ulaşmamızı sağlayacaktır. Kazı yapılan alandaki zemin etkisi değişeceğinden dolayı tekrar zemin ayarı yapılmalıdır. Bu nedenle hedef üzerinde hiçbir zaman zemin ayarı yapılamayacağından dolayı hedefin yan tarafında tekrar zemin ayarı yapılması gerekmektedir. Ekranda görüldüğü gibi arama anteninin yanlardan etki almaması için en az elli santim boşluk kalacak şekilde mesafe bırakılmalı ve zemin ayarı bu bölgede yapılmalıdır. Bu sayede hedefin derinliği tekrar tespit edilecektir. Bu şekilde kazı yapmaktaki temel amaç, sinyalin kaynağına yaklaşıldığında sinyalin güçlendiğinin görülmesi gerçeğidir. Sinyalin gücü arama ekranındaki barlar ve osiloskop vasıtasıyla görülebilir. Eğer sinyal güçlenmiyorsa algılanan sinyalin mineral bir yapı olduğu sonucuna varılması gerekir. Jeosonar üç D çift sistem derinlik değerleri. Yukarıdaki değerler manyetik alan ve etkiler oluşturmamış metaller denenerek elde edilmiştir. Metal boyutları büyüdükçe derinlik de tablodaki oranlar gibi artış göstermektedir. Metaller uzun yıllar toprak altında kaldıkları takdirde zamanla toprağın yapısını bozarak manyetik etki alanı oluştururlar. Bu etki alanları vericiymiş gibi yayın yapar ve hedefin hacimsel olarak daha büyük algılanmasını sağlar. Bu sayede arama anteninin alıcısı aynı hedefi üç dört kat daha fazla derinliklerden tespit edebilir. Toprak altında uzun süre kalmış, çürümeye yüz tutmuş karışım yapısına sahip kurşun, galvaniz ve bunun gibi saç ve teneke gibi metaller bazı durumlarda altın etkisi verebilir. Metallerin toprak altındaki duruş şekilleri cihazın algılamasını etkileyerek altın veya değerli olarak algılanmasına sebep olabilir.